Arkadaşlar merhabalar. Esenyurt Mahallesi'nde bir dairemize kaçağa geldik. Buraya gelişimiz iki oldu. Geçen sene gene geldik buraya. Arka tarafta banyonun, arka tarafta makinenin olduğu yerde bir kaçak vardı. Onu yaptık. Aşağı akıyordu. Ve bu sene, şimdi bu sene de buraya geldik. Tuvaletten aşağı su akıyormuş. Abla gel burayı tabii geçen sene yeni yaptırmışlar. Kaçağımızın olduğu yeri şöyle göstereyim ben arkadaşlar size.
2 sene oldu, iki.
Kaçağımızın olduğu yer tam musluğun dibinden geliyor şuradan. Tam buradan geliyor. Şimdi buradan su niye geliyor onu söyleyeyim ben arkadaşlar. Şimdi musluğun dibine teflon sarılmaz. Yani keten sarılır musluğun dibine. Teflon ondan sonra üstüne sarılır yani. Musluğun dibine teflon sararsan ya da ilaç çalarsanız doğalgaz ilacı bu zamanla orayı boşaltıyor ve aşağı su akıyor. Yani biz genelde gittiğimiz zaman hep böyle sıkıntılarla yani ustalarımızın hep hatasına gidiyoruz. Bu şekilde para kazanıyoruz. Yani işlerinizi yapıyorsanız adam akıllı yapın, iyice öğrenin yani. Teflon sarılmaz musluğun dibine. Uzatmanın dibine teflon sarılmaz. Şimdi burayı sökeceğiz, tamir edeceğiz arkadaşlar.